Merhaba, ben DenizCan. Bu yayında online dating denilen Türkçe adıyla çevrimiçi flört uygulamalarında nasıl güvenli bir profil oluşturabilirsiniz? Onu konuşuyor olacağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Bu yayında çevrim içi flört uygulamalarında profil oluştururken güvenlik açısından nelere dikkat etmeniz gerektiğini, nasıl kendi güvenliğinizi koruyarak bir profil yaratabileceğinizi konuşuyor olacağız. Ama hemen yayının başında söylemeliyim ki online dating uygulamalarının çok riskli alanları oluyor ve aslında sosyalleşme ya da duygusal ilişki kurma bağlamında çok da başarılı ve etkili yerler değiller. Ama yine de sizlerle bunları konuşurken öncelikle sizin yapmak istediğiniz online dating profilini nasıl güvenli bir şekilde oluşturabileceğinizi size anlatmak istiyorum. Evet, yayının başında çok olumlu bir izlenim yaratmamış olabilirim. Kendi adıma bunu çok fazla onaylamıyorum elimdeki verilerden ve araştırmalardan yola çıkarak. Ama yine de kullanmak isteyen kişiler için en azından güvende kalmanın yollarını göstermek gerekiyor diye düşünüyorum. Neden bu uygulamalara mesafeli durduğumu araştırma verilerini paylaşarak ifade etmeye çalışayım. 2020'de yapılan bir araştırmada birçok kadının flört sitelerinde ve uygulamalarında bir tür tacize maruz kaldığı ortaya çıkıyor. Daha ayrıntılı olarak ifade edersem 18-34 yaşları arasındaki çevrim içi flört eden kadınların %57'si, oldukça yüksek bir oran %57, istemedikleri müstehcen mesajlar veya resimler aldıklarını söylüyorlar. Yine aynı çalışmada 18 ile 34 yaş arasındaki kadınların %19'u fiziksel zarara uğradıklarını ifade ediyorlar. Bunlar sanki caydırıcı nedenler olarak kullanılıyormuş gibi görünse de özünde riskli bir alanda olduğunuzun farkında olmanız gerektiği için paylaşıyorum. Yine de yoğun iş temposu, zaman sıkışıklığı, sosyalleşememe gibi durumlardan dolayı online dating bir aktivite olarak görülebiliyor, bir çıkış yolu olarak görülebiliyor, farklı seçim yapma tercihleri olarak görülebiliyor ve bu yüzden Birçok eğitimli insan ve yoğun tempoda çalışan insan bunu kullanmayı seçiyor. Online dating aracılığıyla uzun vadeli romantik ilişki arayışı azımsanamayacak durumda. O halde biz sistemin eksi ve artılarını konuşmayı devam edeceğiz diğer yayınlarda. Ama başta da söylediğim gibi madem kullanmak istiyorsunuz, madem denemek istiyorsunuz ya da merak ediyorsunuz, acaba ben başka bir şey yaşar mıyım ya da kullanmak istiyorum ama ne kadar güvenliğimi sağlayabileceğimi ya da neye ne kadar güveneceğimi bilemiyorum diyorsanız bu konuda da size yardımcı olmayı seçiyorum. Online flört siteleri aslında son dönemde popülerleşmiş gibi duruyor. Özellikle pandemiyle beraber sanki böyle patladı ve daha çok tercih edildi gibi ama çevrim içi flört 1990'lı yıllarda başladı aslında. Türkiye'de sanırım 94-95 internetin yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladığı zamanlarda siber alem bu konuda oldukça etkiliydi ve orada insanlar işte mektup, yani şimdiki mail diyebileceğimiz site içerisindeki mailleşmeyle tanışıyorlardı ve bazı ilişkiler dışarıya taşınıp uzun vadeli olabiliyordu. O dönemlerde aslında kurulan ilişkiler birazcık daha böyle insani tarafı diyelim, dürüstlük tarafı daha fazla yaşanan bir hal yaratıyordu. Fakat zamanla her yere sızdıkları gibi bu konuda da çevrimiçi dolandırıcılık ya da istenmeyen, taciz eden ilişki tarzları bu uygulamaların içine girmeye başladı. Bir yerde bazı insanlar aslında bunu dolandırıcılığı da profesyonel olarak buradan yapmaya başladılar. Peki siz bunu kullanacaksanız ilk önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Başlayalım. İlk olarak oluşturduğunuz profilde ince ayrıntıların farkında olmanız gerekiyor. En önemli faktör fotoğrafınızın nasıl olduğu. Bu tabii güzellik ya da çirkinlik değil. Profil fotoğrafınız olarak belirlediğiniz fotoğrafınızda mümkünse yaşadığınız ortam, bulunduğunuz çevreyle ilgili çok fazla göstergenin olmaması gerekiyor. Oradan bakıldığında sizin nerede yaşadığınız, hangi sosyal çevrede ya da hangi mahallede bulunduğunuzla ilgili bir veri elde edilememesi güvenliğiniz açısından oldukça önemli. Yoksa yaşadığınız çevre ya da bir iş yerinde olduğunuzu gösteren bir fotoğraf, kurumsal bir firmadaysanız bir profil sizinle sanki sizinle aynı iş yerindeymiş ya da yakın bir yerdeymiş gibi iletişime geçerek size sahte bir bilgi aktarıp sahte bir yakınlık oluşturabilir. Fotoğraf kullanımında dikkat etmeniz gereken bir diğer şey ise bu sitelerde ya da uygulamalarda kullandığınız fotoğrafın benzersiz olması gerekiyor. Ne demek benzersiz olması? Fotoğrafla arama motorlarında görsel araması yapılabildiği için bu fotoğrafınızı kullanılarak sizin diğer sosyal medya hesaplarınıza ulaşabilirler. Sizinle ilgili farklı bilgiler elde ederek bunu yakınlık kurmak için kullanabilirler. Yani Bir sosyal medya hesabınızda ya da farklı sosyal medya hesaplarınızda kullanmış olduğunuz bir profil fotoğrafını kesinlikle online dating uygulamasındaki profilinizde kullanmamanız gerekiyor. İlk güvenlik adımının seçtiğiniz fotoğraf olduğunu belirtirken en başta dediğim hani çalıştığınız firmayı, yaşadığınız mahalleyi, bölgeyi ayrıntılı olarak arka planda, fonda gösteren profil fotoğrafı seçmeyin dedikten hemen sonra yaşadığınız bölgeyi de lokasyon olarak çok küçük bir alanda ya da birebir aynı yeri işaretlememenizi öneriyorlar. Çünkü bu çevrim içi flört sitelerinde yani online dating uygulamalarında hiç tahmin etmediğiniz, sizin tanımadığınız, bugüne kadar duymadığınız, belki de sizi gizlice uzun süre takip edebilecek ve taciz etmeye yeltenebilecek kişilerin profillerinin de bulunma ihtimalini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bazı uygulamalar özellikle sizi yaşadığınız çevreye yakın kişilerle eşleştiriyor ama oradaki lokasyon seçimini sizin kendi tercihinize bağlı olduğunu göz önünde bulundurarak birebir yaşadığınız lokasyonu seçmemeniz önemli diğer bir ayrıntısını oluşturuyor. Fotoğraf seçiminden bahsederken sosyal medyada kullandığınız bir fotoğrafı da kullanmamanızı önermiştim. Bunun bir diğer uzantısı ise bu tür uygulamalara sosyal medya profillerinizi eklememeniz oluyor. Hani açıklama kısmında Instagram'ı, şimdiki adıyla X'i ya da Facebook'u ekleyebileceğiniz yerler oluyor. Ama bunları eklememeniz sizin güvenliğiniz açısından önemli. Bunun nedenini biraz önce anlattım. Sizin haberiniz olmadan kötü niyetli insanlar tarafından ki sosyal medya hesaplarınızdan verilerinize ulaşıp bunları size yakınlık kurmak için kullanabilecekleri gibi aynı zamanda internet dolandırıcılığında farklı sosyal medya hesaplarından ve buradaki uygulamadan alacakları bilgileri birleştirerek sizin başka bir dolandırıcılığın ya da başka bir dolandırıcılık sisteminin içine habersizce dahil edebilirler. Yeri gelmişken burada hemen hatırlatmak gerekir belki. Aynı zamanda tüm sosyal medya hesaplarınızdaki gizlilik ayarlarınızı da bu anlamda gözden geçirmeniz önemli oluyor. Ve bu ayarlarınızı kendinizi rahat edebileceğiniz düzeyde gizli tutmanız iyi bir fikir olabilir. Profil oluştururken dikkat etmeniz gereken tabii ki sadece fotoğraf değil, aynı zamanda orada kendinizle ilgili girmiş olduğunuz kişisel bilgileri de sınırlı tutmanız. Mümkünse gerçek adınızı kullanmak yerine bir takma isim kullanmanız, e-posta adresinizi görünür tutmamanız, telefon numaranız gibi bilgileri profilinizde yer vermemeniz oldukça önemli. Hangi bilgileri paylaşmamanız gerekiyor? Birazcık daha ayrıntılı ve net bir şekilde ifade etmek gerekirse, gittiğiniz okul, İş yeriniz, doğum tarihiniz, iletişim bilgileriniz, e-posta adresiniz, soyadınız profilinizde görünür olmaması ve belli bir güven oluşana kadar, hatta ilk görüşmeyi gerçekleştirene kadar paylaşmamanız gereken bilgiler arasında. Güvenilir bir uygulamayı kullanıyor olmanız çok önemli. Hangi uygulamalar daha güvenilir, hangileri nasıl, belki bir sonraki yayında ya da önümüzdeki yayınlarda konuşuruz ama başlarda böyle bir şeye girişmek istiyorsanız büyük olan, iyi bilinen siteler özel bilgilerinizi koruma ve güvenli bir çevrimiçi bağlantı kurma konusunda daha ince ve ayrıntılı olarak organize edilmiş ve düzenlenmiş olmalarının daha büyük bir ihtimaldir. Bu nedenle kullanacak olduğunuz flört uygulamasının dünya çapında bilinen büyük ve güvenilir bir uygulama olmasına dikkat edin. Ve tabii ki diyelim ki birden fazla uygulamada profil açtınız ve açtığınız profillerden bir süre sonra o uygulamayı kullanmaktan vazgeçebilirsiniz. Oradaki profilinizi silmeyi unutmayın. Bütün profil ayarlarınızı buna uygun yaptıktan sonra yapabileceğiniz ve dikkat etmeniz gereken bir diğer şey ise kendi hesaplarınızı ve cihazlarınızı saldırılardan korumak. Bunun en iyi yolu güvenlik yazılımlarını, yani başka bir adıyla virüs programlarını kullanmaktır. Bu programlar virüsler için, korsan yazılımlar için ve kimlik avı saldırıları gibi diğer tehditlerden kaçınmanıza yardımcı olur. Bunların da kendi içlerinde seviyeleri olduğunu, en yüksek koruma sağlayanı tercih etmeniz sizin için iyi olacaktır. Peki profilinizi oluşturdunuz. Geldi iş uygulamayı kullanmaya. Karşınızdaki kişiyi neye göre seçeceksiniz ya da seçmeyeceksiniz? Bununla ilgili ayrı bir yayın yapacağım ama şimdi hemen özetle. İlk önce her zaman her ne kadar algoritmaya dayalı uygulamalar olsa da karşınıza gelen profillerde içgüdülerinize güvenmeyi seçmeniz gerekiyor. Her zaman içgüdülerinizi dinleyin ve siz kendinizi rahatsız hissediyorsanız, hoşunuza gitmeyen bir şey olacağı hissine kapılıyorsanız o görüşmeden ayrılmaktan ya da o profille etkileşimde bulunmayı kesmekten asla çekinmeyin. Kaba davranıyormuşsunuz, onu kırmamanız gerekiyormuş gibi düşünerek endişelenmeyin. Öncelik sizin güvenliğinize aittir. İlişkiyi kesmek istemenize rağmen size mesaj göndermeye, taciz etmeye devam eden bir profille karşı karşıyaysanız şikayet etmekten kesinlikle çekinmemeniz gerekiyor. Bu tür uygulamaların saldırgan ve yasa dışı davranışları aktarabileceğiniz alanları vardır ve bu şekilde onların sizi taciz etmesini engelleyebilirsiniz.
Şüpheli profiller gördüğünüzde nedir şüpheli profiller? Bu kişiler bu profillerde genellikle böyle çok sınırlı bir bilgi paylaşılmıştır. Sadece bir resim vardır. Muhtemelen bu sahte bir hesaptır ve size çok az bilgi verirler. Bu bilgiyi verirken de aynı zamanda sizden daha fazla bilgi alma, size daha fazla soru sorma, sizi sanki daha iyi tanımak istiyormuş ya da çok beğenmiş gibi yaklaşarak sizin hakkınızda bilgi toplamaya eğilimlidirler. Böyle bir durumla karşılaştığınızda onun sahte bir profil olduğunu ve başka bir şeye hizmet ettiğini düşünüyorsanız bu konuda da içgüdülerinize mutlaka güvenmeniz gerekiyor. Diyelim ki eşleştiniz ve sohbette fena gitmiyor, yani oradaki görüşmeye iyi gidiyor, akışta gidiyor. Sanki böyle birazcık daha ileriye gidebilirmiş gibi ya da o insanı daha fazla tanıma isteği içerisindesiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Kesinlikle ve kesinlikle flört uygulamasının içinde kalmanız gerekiyor. Mail adresiniz isteniyorsa, sizden telefon numaranızı alıp WhatsApp üzerinden görüşme talep ediyorsa ya da başka bir yerde başka bir uygulama aracılığıyla görüşmek istiyorsa bunu kabul etmemeniz ve flört uygulaması içerisinde görüşmeyi sürdürmeniz sizin yararınıza olacaktır. Çünkü birçok flört uygulaması size ekstra bir koruma katmanı sağlar. Şayet işler yolunda gitmezse paylaştığınız bilgilerden dolayı pişmanlık yaşamazsınız. Bilgi paylaştığınız için de, yani telefon numaranızı verdiğiniz, bir sosyal medya hesabını verdiğiniz için de herhangi bir endişe duymanıza gerek kalmaz. Güvenli alanda iletişimi sürdürmeye devam edebilirsiniz. Hadi bir adım daha ileri gidelim. Sohbet iyicene koyulaştı ve randevulaşmak üzere ilerleyen bir sürece girdiniz. Hemen randevulaşıyor musunuz? Hayır. Bir randevuya katılmadan önce mutlaka görüntülü yüz yüze görüşme yapmanız gerekiyor. Karşınızdaki insanın fiziksel özelliklerini kanlı canlı online zemin üzerinde gördükten sonra randevuyu onaylamanız ya da randevulaşmanız sizin güvenliğiniz açısından oldukça önemli. Randevulaştınız, işler tamam, her şey buraya kadar yolunda gitti ve siz buluşmaya karar verdiniz. Bundan sonrası nasıl gidecek peki? Tabii ki dikkat etmeniz gereken şey buluşacağınız yerin mutlaka ve mutlaka halka açık bir yer, yani insanların buluştuğu, sosyalleştiği bir alan olması gerekiyor ve buraya sizi alıp götürme teklifini kabul etmemeniz, kendinizin oraya gitmesi ve orada buluşma noktasında buluşmanız güvenliğiniz açısından çok önemli. Aynı zamanda gittiğiniz buluşma noktasını ve saatini Bir yakınınızla paylaşmanız ve ayrıldıktan sonra da onunla haberleşiyor olmanız kendi güvenliğinizi korumak adına son derece önemli. Online dating uygulamalarını onaylamadığım halde nasıl güvenli bağlantılar kurabileceğinize dair yaptığım bu yayını burada sonlandırıyorum. Bir sonraki yayında karşınıza gelen sahte profillerin neler olabileceğini, hangi özellikleri taşıyor olabileceğini ve ne zaman neye dur demeniz gerektiğini size anlatıyor olacağım. O yayına kadar sevgiyle, iyi ve güzel dileklerle kalmanızı diliyorum. Unutmayın, hayatta kutlanacak çok şey var ve yaşam kutlama sanatıdır.